Belirsizlik hayatımızın her alanında var olan bir parça. Ayrıldığımda başka birini bulamayabilirim. Ben ayrıldığımda, benden ayrıldığında benden daha iyisini bulacak. Ebeveynlik başlı başına zor bir durumken sporcu ebeveyni olmak çok daha zor bir durum. Ve hem antrenmanlarda, hem sahada, hem müsabakada, hem de saha dışında çok fazla gözlemlediğimiz bir durumdan bahsediyorum. Zaman zaman hayatımız bir sis perdesinin arkasında görülebilir. Belirsizlikle nasıl baş edilebilir? Onunla ilgili birkaç tavsiyede bulunacağım. Merhaba, ben psikolojik danışman Melihcan Yıldırım. 2022 senesinde Akdeniz Üniversitesi'nden Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. Öncelikle belirsizlik hayatımızın her alanında var olan bir parça. İş, ilişkiler, sağlık veya gelecek planları. Zaman zaman hayatımız bir sis perdesinin arkasında görülebilir. Bu da üzerimizdeki stres ve baskıyı arttırabilir. Öncelikle belirsizlikle baş edebilmek, onu anlamak tamamıyla öğrenilebilir bir beceridir. Aslında şimdi belirsizlikle nasıl baş edilebilir, onunla ilgili birkaç tavsiyede bulunacağım. Öncelikle ilk yapmamız gereken belirsizliği kabul etmek ve gerçeklerle tanışmak. Hayatımızda birçok kontrol edemediğimiz şey var aslında. Gün içerisinde kendimize şu soruyu sormamız gerekir. Ben hayatımda veya gün içerisinde kontrol edemediğim şeyler üzerinde ne kadar enerji harcıyorum? Bu soruyu bilmeniz ve farkında olmanız enerjinizi doğru yere ve kontrol edebileceğiniz şeylere yönlendirmenizi sağlayacaktır. İkinci kısım ise kontrol alanınızı tanımlayın. Belirsizlik durumlarında zihnimiz karmaşık süreçlere girebilir ve bu kısımda aslında kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamız gereklidir. Bu tür durumlarda kendimize ve duruma yönelik şu soruyu sormamız gerekiyor. Benim bu durumda kontrol edebileceğim neler var ve bu an için hangi küçük adımı atabilirim? Üçüncü kısım ise hedeflerimizi doğru belirlemek ve sadece hedeflere ulaşmak. Bu kısımda şöyle bir öneri verebilirim. Küçük bir not defterine kontrol edebildiğiniz ve kontrol edemediğiniz maddeleri listeleyip gün içinde bunlara bakmanız size bir yön duygusu kazandıracaktır. Ve bu belirsizlik durumlarında özellikle zihnimiz zaten binlerce, on binlerce düşünce üretirken bu durumda kat be kat daha fazla düşünce üretebiliyor. Bu kısımda kendimizin zihnin sessizlik alanını oluşturabilmemiz çok çok kıymetlidir. Peki ne yapabiliriz bu zihnin sessiz alanını oluşturabilmek için? Yoga, meditasyon, nefes egzersizleri, doğa yürüyüşleri yapabiliriz. Fakat altını çizmek istediğim nokta şu. Ne kadar çok çaba sarf ederseniz ve ne kadar yüksek farkındalıkla bunu yaparsanız karşılığını o kadar alacaksınızdır. Aslında belirsizlik durumlarıyla çalışabilmek, onu tanıyabilmek tamamıyla esnek olabilmek demektir. Nedir bu esnek olabilmek? Aslında planlarımızı, yol haritamızı değiştirmekten korkmamaktır esnek olmak. Örnek veriyorum, bir yola gittiniz, bir seyahate çıktınız ve yanlış bir yola girdiniz veya geç döndünüz veya daha erken döndünüz. Bu kısımda öfkelenmek veya birini suçlamak yerine hemen doğru yolu veya başka bir yolu bulmaya çalışıyorsunuz.
Tıpkı navigasyonda olduğu gibi. Eğer yanlış bir yola girersek tekrar yeniden rota oluşturmamız gereklidir. Önemli olan gittiğimiz yol değil aslında, ulaşacağımız hedeftir. Ve son olarak destek alın. Çünkü belirsizlikle baş ederken yalnız hissetmemiz çok doğaldır. Ve etrafınıza bir bakın bu süreçte. Size destek verebilecek insanlar olabilir. Belirsizlikler hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır ve büyümemiz için aslında birer fırsattır. Unutmayın, belirsizliği değiştiremeyebiliriz. Fakat bunu kabul edip bir büyüme fırsatı olarak görebiliriz. Kendinize güvenin, küçük adımlarla başlayın. Biraz da ilişkiler üzerine konuşmak istiyorum. Ayrıldığımda başka birini bulamayabilirim. Ben ayrıldığımda, benden ayrıldığında benden daha iyisini bulacak ve beni sevdiğinden daha çok sevecek. Yine başaramadım, yine yürütemedim. İlişkiniz bittiği zamanlarda veya bitmeye yakın hissettiğiniz zamanlarda zihninizden bu düşünceler geçiyor. Evet diyorsanız biraz dinlemenizi tavsiye ederim. Eğer zihninizden bu düşünceler geçiyorsa ilişkinize başarı duygusunu ne kadar kattığınıza bakmak gerekir. İlişkilerde odaklandığınız kısım çift olarak dışarıdan nasıl göründüğünüz ise, yani göz önünde daha çok bulunmak, rutininizin dışında bir şeyler yapıyor izlenimini vermek, isteğiniz dahilinde olmadığı için ilişkinize yeni aktiviteler eklemek gibi şeylere odaklanıyorsanız ilişkinizin içinde nasıl hissettiğinizden ziyade ilişkinizin dışarıdan nasıl göründüğüne odaklanıyorsunuz demektir. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli kısım ise sosyal medya. Maalesef ki günümüzde artık sosyal medya ilişkilerin nasıl yaşanılacağına karar vermektedir. Daha doğrusu doğru ilişki veya başarılı ilişkinin nasıl olacağına karar vermektedir. Bir de yetmezmiş gibi ilişkilerde rekabet ortamı yaratmaktadır. Bundan sonra onun gibi birini bulamamaktan korkuyorsanız, onun gibi derken sevgilinizin fiziksel görünümü, kariyeri veya dışarıdaki çevrenizdeki insanların sizi ne kadar yakıştırdığı ile ilgili faktörler. İlişkiniz bittiğinde ayrılık acısından ziyade başarı alanında acılar çekebileceğinizi söyleyebilirim. Demek istediğim nokta özetle şu aslında. İlişkiyi sürdürme motivasyonunuz asla onun gibi birini bulamama, asla unutulmamayı arzulamak ise başarı hırsınız maalesef ki ilişkinizin sağlıklı bir şekilde sonlanmasını engelliyor demektir. Bu da yalnızca ayrılık sürecini etkilemekle kalmayıp bundan sonraki ilişki süreçlerinde daha hırslı davranmanıza sebep olabilir. Hatta bir önceki ilişkinin yenilginin acısını çıkarmaya da çalışabilirsiniz. Onun için tekrar düşünün derim. Başarılı ilişki var mıdır? Veya başarı olmalı mıdır? İlişkiyi sürdürme motivasyonlarınız nelerdir? Biraz daha spor psikolojisine değinmek istiyorum. Özellikle sporcu ebeveynlerine. Çünkü ebeveynlik başlı başına zor bir durumken sporcu ebeveyni olmak çok daha zor bir durum. Ve hem antrenmanlarda hem sahada hem müsabakada hem de saha dışında çok fazla gözlemlediğimiz bir durumdan bahsediyorum. Özellikle antrenör ebeveynlik yapan ebeveynlere sesleniyorum buradan. Sahanın içinde veya sahanın dışında Sporcunun teknik, taktik veya fiziksel yönlerine müdahale ediliyor maalesef ki çok fazlasıyla. Peki sporcu ebeveynleri neden müdahale etmemeli sporcuya? Öncelikle sporcu, ebeveyn ve antrenör üçgeni dediğimiz o ilişkiyi ve dengeyi bozabilir. Sporcunun problem çözme, baş etme becerilerini azaltabilir. Kendi başlarına var olma, hayatlarına devam etme becerilerini azaltabilir. Daha sonra sporcuların karar verme yeteneklerini azaltabilir. Çünkü saha içerisinde bir karar verecek sporcu kendi başına, belki yalnız, fakat ebeveyn dışarıdan müdahale ederek bunu elinden alabiliyor. Hatalarını öğrenemeyecekler. En önemli kısım bu aslında. Başarıya giden yolda hataları öğrenmek, hataları fırsata çevirmek çok büyük bir fırsat aslında. Fakat ebeveyn hatalarını söyleyerek, düzelterek sporcunun elinden bu fırsatı almış olacak. Onun için buradan tekrar sesleniyorum ve söylüyorum. Lütfen sporculara hem saha içinde hem sahanın dışında spor anlamında müdahalelerinizi en aza indirmeye çalışın. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.